Büyük Başkan! Büyük Başkan!
Takımın Gaziantep'teki yeni sezon hazırlıklarını takip etmek için Gaski tesislerine giden Başkan Adil Konukoğlu'nu tesislere gelen taraftar grubu bağrına bastı. Başkan Adil Konukoğlu ile yüz yüze konuşma fırsatı da bulan taraftarlar daha sonra hatıra fotoğrafı çektirerek tezahüratlarına kaldıkları yerden devam ettiler.
Benim sizlerden bir tek ricam var. Statta küfür istemiyorum.
Kesinlikle başkanım.
Kavga istemiyorum.
Kesinlikle inşallah.
Başkanım, hepimiz öğrenciyiz. Biz birlik olacağız.
Aynen başkanım.
Bir olacağız. Güçlü olacağız. Hep beraber.
Başkanım, bir daha şurada fotoğraf alabilir miyiz? Öğrenci onun için hani kombine fiyatı falan alacağız biz.
Bakın.
Oğlum başkan onu onu sıkışsın istidare edin.
Beyler biraz.